Selamünaleyküm arkadaşlar. Kırıkkale Balışeyh'teyiz. Kilevli köyündeyiz. E, Fernor Ceviz Bahçesi. bin dört yüze yakın Fernor ağacımız var bahçede. E, bu sene maşallah tutumlar iyi. Burada e, kışın budama yapmıştık hatırlarsanız. E, suni tozlama yapıldı. Şöyle ürünleri de gösterelim. Kalibre genel olarak fena değil. E, aşırı tutumdan küçük kalanlar da oldu arada ama genel olarak iyi kalibre. Şuradakileri göstereyim. Şöyle bakın. Maşallah şöyle elimizle de, elimizle yaklaştıralım, ona göre ölçülsün. Bu şekilde kalibre. Fernor için e, çok güzel tutum bu sene maşallah. Burada şöyle e, güneş parlıyor. Yoksa müthiş ceviz var. Şöyle yakından göstereyim, yoksa görükmüyor. Bakın şu kısmı. Ürün tutumu çok iyi. Kalibre genel olarak idare eder. Ee, ürün çok fazla olduğu için böyle e, arada küçük kalanlar oldu. Ama şurada mesela şöyle bakın. Şöyle e, otuz dört kalibre rahat gelir bunlar cevizler. E, ürün de göstermiş olalım arkadaşlar. Bakın şu dala iyice göstermiş olalım. Fernor e, ürün tutmuyor, az tutuyor, Chandler'dan az tutuyor gibi e, çok fazla eleştiri geliyordu Fernor'a. E, o yüzden dolayı e, Fernor'un ürün tutumunu da tuttuğu zaman nasıl tutuyor e, onu da göstermiş olalım. E, tozlayıcı ile ilgili sıkıntısı oluyor genelde Fernor'un arkadaşlar. E, Ronde, Meynelisse, Balkal gibi çeşitleri e, Fer, Fernor tozlat, tozlat, Fernor'un tozlanması için kullanıyoruz. E, bu bahçede zamanında Fernette ve Ronde dikilmiş. E, Fernette'nin hiçbir faydası yok. Fernetteleri göstereyim. Fernettelerde bir tane dökülme yok. Fernetteler müthiş tutmuş. İşte bu Fernette. Bakın arkadaşlar. Fernette ama boyalı normalde de <laughs> ürün, ürün Fernor. <laughs> Bunu yanlış işaretlemişler. Ürün, ürün Fernor. Fernette değil o. Ama kalibre bundan müthiş. Bu Fernor. Fernette demeyeyim buna. Yanlış bilgi vermiş olurum. Ya da Fernor tozladığı için e, aynı Fernor gibi olmuş. E, Fernet'te de bir tane bir tane dökülme olmuyor. E, ama Fernette Fernor tozlamadığı için Fernor'da dökülmeler oluyor. Şöyle ürünleri yakından göstermezsek kamera almıyor. Şöyle göstermiş olayım.
Arkadaşlar besleme bu sene çok güzel. E, içini de açacağım. E, içinden de göstereceğim. İçi müthiş doldu. Lezzet daha güzel. E, besleme programımız e, çok süper e, sonuç verdi. Birazcık e, dolu zararı oldu bu bahçede. E, hafif e, bakteriyel uç yanıklığı gördüm. E, ama e, onlara ilaç atıldı. Onu durdurduk. Fakat asıl sorun e, şu yaralar bence dolu zararı arkadaşlar. Şurada var, göstermiş olayım. Burada bakın, şöyle odaklayayım da görülsün. Heh. Bu bence dolu zararı. Bakteriyel yanıklık olsa bu şekilde olmaz. E, bu dolu zararı. E, burada da var. Çünkü tek bir nokta. Şöyle bakın, tek bir nokta yukarıdan dolu vurunca delmiş. Fakat onun için de biz e, fungisit attık. E, onun için de önlem aldık. Bakır hemen yüklendik. Arkadaşlar şu Fernor'u göstermeden geçemeyeceğim. Bu Fernor mu diyesi geliyor insanın. Şu iriliğe bakın maşallah. Şöyle şuradaki iriliğe bakın. Bakın şöyle. Çok güzel irlik var. Arada böyle küçük kalanlar da var. Şu yan bakın, burada bir küçükler de var. Ama şuna bakın. Şöyle parmağıma göre kıyas edilirse rahat bir şekilde otuz altı kalibre var. Çok güzel bir şekilde bunun kalibreleri iyi. Evet, Fernor bu. E, Fernette'de olduğu için Fernette ile bazen karıştırabiliyoruz. Arkadaşlar genel olarak tutum iyi. E, bu sene e, antraknoz, bakteriyel uç yanıklığı gibi hastalıklar e, bahçede oldu. E, hafif oldu. Ona hemen tedbir alıp ilaç attık. Burada bakın, bakteriyel uç yanıklığı dediğimiz şu. Burada var. Bakteriyel uç yanıklığı bu. E, tedbir aldık fakat hafif böyle yalayıp geçti diyelim bakteriyel uç yanıklığı. Fazla bir zararı yok. E, ağaçlar e, çok fazla ürün vardı. Olan ürünün bir kısmı dökülmesine rağmen maşallah yine iyi ürün var. Benim beklentim bahçeden en kötü dört ton diyelim. İnşallah beş ton altı ton ürün gelir. O civarda bir ürün bekliyorum. Şöyle acaba görünür mü? Şöyle bakın, her tarafı ürün maşallah. Fernor bahçesi. Tekrar etmiş olalım. Bakın. Şöyle ürün de göstermiş olalım. Kalibre güzel, fena değil. Ürün iyi. İşte burada şimdi şurada bir sıkıntı var. Bunu bakmam lazım. Kontrol edeceğim.
Şurada bir yanıklık var. Bu kafamı karıştırdı. Şimdi kamerayı çekerken gördüm. Şu ağacı da göstereyim arkadaşlar. Belki güneş vurunca ürün parlar. Ben şimdi kameraya bakınca göremiyorum. Şöyle yavaşça göstermiş olayım ürünü. Maşallah güzel ürün var. Şöyle ürünü. Ürün yapraklardan görükmüyor. Ee, yine de göstermiş olalım. Bunu gösterme amacımızı da söylüyoruz arkadaşlar. Fernor e, tutmuyor, ürün vermiyor. Ya bir de bir arkadaş <laughs> bana şey yapmıştı. Hep dikim videosu yapıyorsunuz, hasat videosu. Arkadaşlar burada hasat videosu da çekeceğiz. E, şimdi bahçede e, ürün ne olacak, dolu mu olacak, fırtına mı olacak, nereye gidecek bilmediğimiz için e, bir sezon sonunu görelim, ondan sonra bir şey diyelim derdindeydik biz. Yoksa gelip burada üst üste videolar da çekebilirdik. Bakın ürün şöyle görükmüyor diye yakından gösteriyorum. İşte İç Anadolu'da e, Fernor cevizi. Şöyle yakından yavaş yavaş bakarsanız görürsünüz. Ben şöyle yine yakından bakın, alt dal müthiş iyi kalibre. Şurayı da göstermiş olalım. Bir bakın, yapraklar genel olarak temiz. Hafif bir antraknoz başlangıcı oldu. Ee, hemen ilaç atıldı. İlaç atılınca da hastalık durdu. Burası biraz da çukurda kalıyor. Nemli bir bölge burası. Ondan dolayı e, hastalık da e, olabiliyor bu bölgede. Yukarı doğru çıktıkça arazinin üst tarafı, bahçeyi de şöyle göstermiş olalım. Bu şekilde bakın, şu ağaç bu kadar tutmuşsa bu ağaca helal olsun. Şöyle yavaşça ürünü göstereyim. İç Anadolu'da Fernor cevizi. Burası Kırıkkale. Ee, yaklaşık bin rakım civarlarında buralar. Ürünler tek tek gösteriyorum da. Şimdi e, İç Anadolu'da, İç Anadolu'nun kaderi e, Fer, şey, Chandler diyenler vardı ya. Chandler'lar bu sene pek de başarılı olamadı İç Anadolu'da. Fernor gördüğünüz gibi maşallah çok güzel ürün tuttu. İçi çok güzel beyaz, lezzetli, e, güzel bir ceviz zaten Fernor. Şu anda da içi çok güzel doldu. Şöyle çıplak gözle bakınca ben şu dalda mesela müthiş ürün görüyorum da şey, kameraya gelince yaklaştırılmayınca görükmüyor. Bakın şöyle yaklaştırmamız gerekiyor. Aynı yerde bak, bunlar uzakta değil. Ama illa kamerayı yaklaştırmamız gerekiyor.
Şöyle hızlı oluyor belki ama ürünü gösterelim derdindeyim. Bu da aynı şekilde, bu ağaç da aynı şekilde. Şimdi bakın uzaktan görükmüyor. Burada var. Burada var. Bu arada var. Şurada var. Maşallah ürün güzel. İnşallah bu sene burada beş tonu devrirsek seneye artık burada on tonları rahat telaffuz etmeye başlarız. Ama şu, şu ağacı siz görebilir misiniz bilmiyorum. İyi dikkat edilirse görülür. Yavaşça gösteriyorum. Şimdi bu ağaç tutabileceği maksimum seviyede tutmuş. Bunun üzerine şu dalda göstereyim bakın. Şuralar komple meyve. Bunun üzerine daha tutsa nereye tutacaktı? E, tutsa dalları kırardı. Öyle bir problem olurdu. Tutum güzel. Sulama burada üç güne bir yapılıyor. Normalde üç güne bir iki yüz litre su veriliyordu burada. Kumlu toprak. Şöyle toprak yapısını da göstereyim. Kumlu toprak burada verilebildiği kadar su verilmesi lazım. Kumlu toprak, geçirgen toprak demek kumlu toprak. Su ihtiyacı her zaman devam ediyor. Şöyle gösterdiğim alanda maşallah müthiş ceviz var. Gelecek yılın meyve gözleri şimdiden oluşmuş. Arkadaşlar ee, sadece dikim değil, geçen yılda sonuç videoları gösterdim. Tarsus'ta hatırlarsanız suni tozlama yaptığımız Chandler bahçesinde ürünü de gösterdim. Fakat e, bazen videolarımızı bazısını izleyip bazısını izlemeyen arkadaşlar onları görmüyor. Ee, onun için bizim hatırlatmamız gerekiyor. Bakın kalibre müthiş. Şu boya, boya göre müthiş de ceviz var üzerine. Uzaktan görülür mü bilmiyorum. Kamera göstermiyor. O yüzden yakından göstermek zorunda kalıyorum. Şimdi şurada mesela üç tane ceviz var. Kamerada görülürse. Bakın maşallah çok güzel. Her tarafta ceviz var. Yani sonucu da gösterelim de e, en azından boşa kürek çekmediğimizi, e, budamamızın, bakımımızın sonucunun neye geldiğini herkes görsün. İç Anadolu'da demek ki Fernor'da oluyor. Şöyle bahçeyi şöyle son bir daha almış olalım. Arkadaşlar şimdilik e, bu bahçede göstereceklerim bu kadar. Hasat zamanı inşallah hasat da şey yaparız, e, çekeriz. Hasat da, hasattan da ne kadar e, ürün çıktığını e, söyleriz. E, yani Kırıkkale ceviz için Chandler bahçesi de var Kırıkkale'de. Fernor bahçesi de var. Fernor da müthiş oluyor. Chandler biraz daha zayıf kaldı bu sene buradaki Chandler. Ama Fernor bizim yalnız Fernor'a biz bakıyoruz. Chandler'a bakmıyoruz. Başka birinin bahçesi o. Chandler e, durum pek iyi değil ama Fernor hem kalibre olarak hem iç dolgunluğu olarak çok güzel durumda. Şöyle yakından son kez daha göstermiş olayım.
Bakın şu kısımda maşallah ceviz çok zaten. Kamerayı çevirdim, her yerde ceviz var. Kamerada görükmüyor diye şöyle yakından gösteriyorum. Bir de şöyle bakın, bu dalın her tarafı ceviz. Şöyle uzaktan alayım ağacı. Ağacın her tarafı ceviz. İç Anadolu'da Fernor cevizi bu şekilde oluyor. Hasatına çekeceğiz. Yani hep dikim videosu çekmiyoruz. Ee, biraz da e, hasat videosu çekeceğiz. Verim videosu e, çekeceğiz. E, teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Biraz şey oldu. E, cevizleri gösterebilelim diye görükmüyor yoksa. Daldan yapraktan görükmüyor. Ürün yeşil, e, yaprak yeşil. E, biraz hızlı çekim oldu belki. Tek tek ürün göstermeye çalıştım. Bu bahçeden şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.